Herkese selamlar. Yepyeni bir konu anlatım videosuna hoş geldiniz arkadaşlarım. K P S S'ye de çok az bir süre kaldı artık. Birkaç tane konum kaldı. Onları zaten hemen hallederiz. Ee, soru çözüm videoları da zaten seri şekilde geliyor. Bu konuyla alakalı da soru çözüm videosu gelecek. Desteklerimizi esirgememeyi unutmayalım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün önemli konulardan biri olan cümle ögelerine bakıyoruz. Şimdi cümle ögelerine hemen geçişimi yapıyorum. Bir cümlede yükleme ve yükleme katkı sunmak için sıralanmış sözcüklere öge deniliyor. O zaman yüklem bir cümlenin en önemli ögesidir. Ve biz öge bulurken ne yapacağız? Bütün sorularımızı, öge bulma sorularımızı yükleme soracağız. Ve biz ögelerimizi yüklem, özne ve diğer ögeler olmak üzere belli gruplara ayırarak soracağız. Yani sıralamamız yüklem, özne ve diğer ögeler olarak soracağız. Hemen bakalım. Bu ögeleri biz temel ögeler ve yardımcı ögeler, bunun dışında da öge dışı unsurlar olarak ayırıyoruz. Temel ögelere baktığımızda yüklemim var, öznem var. Bu ikisi zaten benim temel ögem. Yüklem olmadan bir cümle olamaz. Yardımcı ögelere baktığımızda nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, edat tümleci bazı durumlarda kabul ediliyor, bazı durumlarda kabul edilmiyor. Fakat test sorularında karşımıza gelebildiği için birkaç tane kaynaktan, kaynaktan dolayı bundan dolayı bakacağız. Öge dışı unsurlara baktığımız zaman bağlaç, ünlem ve ara sözlerim var. Cümlenin temel ögelerine baktığımda Türkçemizde, Türkçe'de yer alan cümle mantığına göre olmazsa olmaz iki ögem var. Özne ve yüklem. Biz bunlara temel, temel ögeler diyoruz. Bir cümlenin ögelerini bulurken önce yüklem sonra özne bulunmalıdır. Şurada söylediğim üzere. Yüklem bir cümlede yapıldığı ifade edilen bir fiili, işi, oluşu, olayı, durumu ve yargıyı bildiren sözcük veya sözcük gruplarına yüklem denir. İfade edilen yargıyı direkt üstüne aldığı için yükleme, e, cümlede olmazsa olmaz bir ögedir. Yüklemler genelde fiil kökenli olsa da isim ya da isim soylu sözcüklerden de yüklem olabilmektedir. Mesela zamirlerden olabilir. Bunun dışında sıfat tamlaması da yüklem olabilir. Ve cümle ögeleriyle alakalı söylemek istediğim başka bir nokta da şu arasında. Tamlamalar değerli arkadaşlarım, birazcık soluklandım. <laughs> Tamlamalar. Bunun dışında e, isim tamlaması ve sıfat tamlaması olarak söylüyorum tamlamaları. Deyimler, sözcük grupları, bunlar asla cümlede ayrılamaz. İster yüklem olsun, ister özne olsun, ister başka bir öge olsun. Hemen bakalım. Sabaha kadar odasında müzik dinledi. Dinlemek benim burada yapılan işim. Bundan dolayı yüklemim.
Arkasından bir kadın ona adıyla seslendi. Seslendi burada yüklemim çünkü burada yapılan işim. Şimdi isim ya da isim soylu olma durumuna da bakalım. Bir zamanlar burada buralar ormandı. Benim yüklemim fakat isim soylu bir sözcük. Okulun en çalışkan öğrencisiymiş benim yüklemim fakat isim soylu bir ifade. Hemen geçtim. Birden, birden fazla sözcükten oluşabilir. Şu an tek isteği sıcak bir çaydı. Ne olmuş? Tamlama olmuş. Sıfat tamlamasıyla oluşmuş. Ben bunu bölüp parçalayamam. Çünkü şöyle bir durum var. Neden? Yüklemi sıcak bir çay olarak aldık. Çünkü nasıl çay? Sıcak bir çay ifadesi bir sıfat tamlaması olduğundan ve tamlamalar kelime grupları olduğundan, yani bütün olduklarından hepsi bütün olarak yüklemdir ve ayrılamaz. Bu olaylardan sonra başka bir ifadeye bakalım. Gemileri yaktı. Deyimler, deyimler bölüp parçalanamaz. Bundan dolayı bu yüzden ne diyeceğiz benim yüklemime? Gemileri yaktı. Çünkü gemileri yakmak deyim olduğundan bütün olarak ele almalıyız. Türkçenin dil bilgisi kuralına göre, dil bilgisi kuralına göre yüklemler genelde sonda bulunsa da hatırla devrik cümle olarak isimlendirdiğimiz bazı cümlelerde yüklem sonda bulunmayabilir. Devrik cümle dediğimiz şey neydi? Yüklem başta ya da ortadaydı. Ee, kurallı cümlede neydi? Yüklem sonda bulunuyordu. Eksiltili vardı. Orada da yüklem yoktu zaten. Akşamları mutsuz olurdu genellikle. Yüklemim ortada. Demek ki devrik bir cümle ve mutsuz olmak, mutsuz olmak bir deyim olduğu için bölüp parçalayamıyorum. Suskundu son zamanlarda. Burada suskundu ifadem benim yüklemim yine ama cümlem başta ve isimden oluşuyor. Özneye baktığım zaman yüklemin cümlede bildirdiği yargıyı, işi, oluşu yapan, oluşu yapan, durumu üzerine alan kişi ya da varlıklara özne denir. Yani fiil cümlelerinde işi yapan, isim cümlelerinde yüklemin bildirdiği durumu üzerine alan ögedir. Mesela Çiğdem sabaha kadar sınava çalıştı. Yüklem. Çalışan kişi kim burada? Çalışan kim? Çiğdem. Bundan dolayı öznedir. Ve işi yapan aslında kavramdır. Bütün okul çok sessizdi kavramıma bak. Bugün okul çok sessizdi kavramıma baktım. Sessizdi yüklem. Sessiz olan neydi? Okuldu. Şimdi burada isim cümlesi olarak karşıma geldi okul kavramım. Demek ki işi yapan, yani sessiz olma durumunu yapan kavramım neymiş? Okulmuş. Şu kağıdı da alabilirsem daha güzel olacak. Hemen devam ediyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Özneyi bulmak için yükleme, zaten bütün ögelerimi bulmak için yükleme soru soruyorum. Kim, ne gibi sorular soruluyor. Ama bu sorular dikkatli olmazsak bazen bize nesneleri cevap olarak vereceğinden bu soruları yükleme an, en, ne veyahut da an, en, kim şeklinde soruyorsak daha anlamlı bir iş yapıyoruzdur. Daha rahat bulma e, olayına giriyoruzdur. Mesela marketten ekmek aldım. Aldım yüklem. Alan kim?
Aldım. Alan kim? Burada ekmek mi benim cevabım yoksa ben mi? Yani eğer ki ben bu aldım sorusunu kim, ne aldım affedersiniz dersem ekmek cevabını verebiliyorum. Şimdi ben bu ekmeğe özne mi diyeceğim, nesne mi diyeceğim? Çünkü nesnede de belirtisiz durumda biliyoruz ki kim ve ne soruları cevap veriyordu. Buradaki ekmek kavramım benim nesnem olacak. Burada şunu yanlış eklemişiz. Hemen onu düzelttik. Ne aldım? Ekmek. Peki burada ekmek özne mi? Hayır arkadaşlar. Buradaki e, sorumuz bu yüzden alan kim olması gerekiyor. Buna dikkat edelim lütfen. Ben burada kavramım, ben kavramım ne olacak? Gizli öznem olacak. Gökhan Mehmet'e bu akşam ders çalışacağını söyledi. Söyledi yüklem. Söyleyen kim? Gökhan söyledi. Burada benim Gökhan'ım öznem olacak arkadaşlar. Şimdi özne çeşitleri var. Özneler etken, edilgen olma durumlarına göre iki başlıkta sınıflandırılmaktadır. Bu genellikle fiil çatısıyla alakalı ama hemen bakalım. Edilgende belirtilen işi yapan gerçek bir özne yoktur. Etkende belirtilen işi yapan gerçek bir özne vardır arkadaşlar. Gerçek özne. Cümlede işi yapan ve durumu üzerine alan kişinin varlığın açıkça belli olduğu yani etken çatılı öznelerdir. Güvenlik burada duramayacağımızı belirtti. Belirtti yüklem. Belirten kim? Güvenlik belirtti. O zaman buradaki güvenlik öznedir. Bundan dolayı açık öznedir. Direkt adam söylemiş. Aynı zamanda da gerçek bir öznedir. Yarın okula gelemeyeceğini söyledi. Söyledi yüklemim. Söyleyen kim? Burada açık açık söylenen bir öznem yok. Ama ben söyledi ifadesinden dolayı o söyledi şeklinde ben bu gizli özneyi gizli özneyi bulabiliyorum. İşte cümlede gerçekten ifade edilmeyen, yani fiziksel anlamda ifade edilmeyen ama cümlenin yükleminde ben bu özneyi çıkartabiliyorsam biz buna gizli özne diyoruz. Adam ne demiş? O cümlede belirtilmemişse de biz soruyu sorduğumuzda kolaylıkla bu cevabı aldığımızdan gizli öznedir. Yani özne belli ancak gizlidir. Özne belli arkadaşlar. Ancak gizlidir. Buna dikkat edelim. Hemen sözlü özneme geldim bile. Edilgen çatılı cümlelerde, yani burada e, öznenin yapı, daha doğrusu yapılan işin belli olmadığı, daha doğrusu yapılan işten daha, daha ziyade, birazcık cümleyi uzattım farkındayım. Öznenin net olarak belli olmadığı demek daha doğru olacaktır. Cümlelerde karşımıza çıkan sözlü öznede eylemin kim tarafından yapıldığı belli değildir. Ancak yapılan işten etkilenen bir varlık bulunmaktadır. İşi yapan belli olmadığından işten etkilenen öge sözlü özne olarak kabul görecek. Mesela sınıflar bayram için süslendi. Süslendi yüklemim. Şimdi süslendi. Ne süslendi? Sınıflar süslendi. Ya da süslenen ne sınıflar diye biliyorum ben. Ama bu süslenme işini sınıf kendi kendine mi yapıyor? Yani sınıflar bayram için süslendi. İşte sınıfa bayraklar asılıyor. İşte bir taraftan balonlar falan asılıyor. Bunu sınıf kendi kendine yapabilir mi? Hayır. Birazcık da mantıksal çerçevede bakacağız aslında.
Bunu yapan bir başkası var. Öğretmen olabilir, okul müdürü olabilir, çocuklar olabilir. Bundan dolayı bu sınıf kavramına ben gidip de gerçek özne e, diyemeyeceğim ya da gizli özne falan diyemeyeceğim. Çünkü süsleyen kimler dediğim zaman bunlar belli değil. Bu nedenle süslenme eyleminden etkilenen varlığı bulmamız gerekiyor. Süslenen ne, kim sorusunun cevabı sınıflar şeklinde verilebiliyor. Doğrudur. Ama bu özne sözde bir özne. Yani özne gibi duran, özne olmamış gibi de durabilen özneler diyoruz aslında biz buna. Hani imsi gibi gibi aslında, tamam. Caddelerdeki çöpler toplandı. Toplandı benim yüklemim. Toplanan ne dersem caddelerdeki çöpler benim yine sözde öznem. Çünkü burada toplanma eylemini yapan kavramı ben bilmiyorum. Ya da bu araba geçen yaz satıldı. Satıldı benim yüklemim. Satılan ne? Bu araba. Tamam, güzel. Ama bu arabayı satan kişinin kim olduğunu bilmiyorum. Yine sözde özne olarak karşıma gelecek. Cümlenin yardımcı ögeleri var. Temel ögeler özne ve yüklemdi. Nesnem var yardımcı öge olarak. Nesne cümleden, cümle içindeki öznenin yaptığı ifade edilen işten etkilenen ögedir. Nesneleri bulmak için yükleme ne, neyi, kimi sorularını yöneltmeliyiz. Ne, neyi, kimi sorularını yöneltirsem ben neyi bulurum? Belirtili nesneyi bulurum. Ali pazardan elma aldı. Eğer ki ne, affedersiniz, neyi, kimi sorularını ben sorduğumda belirtili nesneyi buluyorum. Bir diğer kavramım da ne ve kim sorularıdır. Bunlar da belirtisiz, belirtisiz nesnedir. Az sonra ayrıntısına geleceğim. Burada ne dışındaki sorular, şurada üç tane sorum var ya. Ne dışındaki soruların benim belirtili nesnem olacak. Ne ve kim sorularım da belirtisiz nesne olacak. Mesela Ali pazardan elma aldı. Aldı yüklem. Alan kim? Ali. Ali özne. Çünkü alma işini Ali yapıyor. Ali ne aldı? Elma aldı. Demek ki bu nesne. Biraz sonra biz bunun belirtisiz nesne olduğunu söyleyeceğiz. Yüklemi isim olan, yani isim cümleleri genelde nesne bulundurmazlar. Sokaklar çok güzeldi şeklinde e, genelde diyor, burası önemli bir ayrıntı, bilginiz olsun. Güzeldi yüklem. Güzel olan ne? Sokaklar güzeldi. Burası özne arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Hemen geçtim arkaya. Nesne çeşitleri, tam olarak bahsettiğim noktaya geldim. Nesneler cümle içinde belirtme hal eklerini, ki bunlar ı, i, u, ü, işte bazı durumlarda s, si, su, sü alıp almamaları duruma göre iki farklı başlık altında inceleniyor. Belirtili nesneye baktığımız zaman cümlede yapılan işten etkilenen nesneler belirtme hal eki olan ı, i, u, ü'yü almışsa belirtili olarak isimlendirilir. Bu durumda yükleme yöneltilen neyi, bak dikkat edin, kimi, nereyi gibi soruların cevabı olurlar. Bak buradaki i'lere dikkat edin. Buradaki i ifadeleri aslında şuradaki i ifadesi arkadaşlar. Ağaçlar sonbaharda yapraklarını döküyordu. Baktığımda yüklem döküyordu. Tamam. Döken kim? Kim döküyordu? Ağaçlar döküyordu. Demek ki burası benim öznem.
Baktığımda neyi döküyordu ağaçlar dersem yapraklarını ifadesini ben belirtili nesne olarak alacağım. Çünkü burada neyim var? Bir tane belirtme halekim var. Dikkat! Çok şükür sıkıntıları geride bırakmıştık. Bırakmıştık yüklem. Bırakan kim? Biz bırakmıştık. Burada benim öznem var değil mi? Biz neyi bırakmıştık? Sıkıntıları yine belirtili nesnem olacak. Eve gelir gelmez televizyonu açıyor. Açıyor yüklem. Açan kim? O açıyor. Benim gizli öznem. Neyi açıyor? Televizyonu yine belirtili nesnem karşıma geliyor. Saatler sonra birden gizli, bizi gizlice izleyen gözleri fark ettik. Fark ettik yüklem. Fark eden kim? Biz fark ettik. Burada gizli öznem biz. Biz neyi fark ettik? Bizi gizlice izleyen, bizi gizlice izleyen gözleri fark ettik. Yine belirtili nesnem karşıma geliyor. Yanında Kemal ve Özgür'ü de getirmişti. Getirmişti yüklemim. Getiren kim? Getiren kim? O getirmişti. Değil mi? Gizli öznem yine. Peki o kimi getirmişti? Kemal ve Özgür'ü getirmişti. O zaman burası yine benim belirtili nesnem. Lütfen bütün soruları yükleme sorun. Şimdi bunun dışında şöyle B olması gerekiyordu. Onu da düzelttik. Belirtisiz nesnem var. Belirtisiz nesne cümlede yer alan nesneler eğer belirtme haleklerini I, I, U, Ü almamışlarsa belirtisiz nesne olarak adlandırılır. Baktığım zaman Selin kahvaltıda yumurta yedi. Yedi yüklem. Yiyen kim? Selin yedi. E, o zaman özne. Peki Selin ne yedi? Yumurta yedi. O zaman burası belirtisiz nesne. Olay tam olarak bundan ibaret. Bulmaca çözmek gibi arkadaşlar. Bu zor zamanlarda kafasını dağıtmak için kitap okuyordu. Okuyordu yüklem. Okuyan kim? Okuyan kim? O okuyordu değil mi? Peki o ne okuyordu? Kitap okuyordu. Benim belirtisiz nesne. Şimdi belirtisiz nesneyi ararken, belirtisiz nesneyi ararken herhangi bir hataya yol açmamak için önce özneyi bulmalısınız arkadaşlar. Zaten bahsettiğim konunun en başından bahsettiğim yer buydu. Yüklem, özne ve diğer ögeler şeklinde. Sıralamamız bu. Baktığımda sonunda yanardağ patladı. Patladı benim yüklemim, değil mi? Patlayan ne? Burada yanardağ benim öznem olması gerekiyor. Ama eğer ki sen işte patladı, ne patladı? Yanardağ patladı. Burası nesnedir dersen çuvallarsın. Sakın. Ama ee, mesela yanardağ e, önündeki adamları aldı gitti gibi bir şey olsaydı, önündeki adamları mesela orada benim neyim olacaktı? Belirtili nesnem olacaktı. Lütfen nesneye dikkat edelim. Özellikle belirtisiz nesneye dikkat edelim. Tamam. Sonunda yanardağ patladı şeklinde yanardağ kavramım özne olacak. İkinci yardımcı ögem noktasında dolaylı tümleçim var. Dolaylı tümleç, biz buna yer tamlayıcısı da diyoruz. Y T olarak gösterdik. Cümlenin anlamını bulunma, bulunma, uzaklaşma ve yönelme gibi çeşitli şekillerden tamamlayan sözcük ya da sözcük gruplarına dolaylı tümleç denir. Bu sözcük grupları ancak A, E, D, D ve Dan, Den haleklerini alarak dolaylı tümleç olabilir. Yani E, A yönelme, D da bulunma, danden, tanten ayrılma hal eklerini almak zorundadır arkadaşlar. Bu ekler bulunmazsa biz e, dolaylı tümleç vardır diyemeyiz. Şimdi dolaylı tümleçleri bulabilmek için yükleme sormamız gereken, yükleme sormamız gereken soruları ve yükleme kattıkları anlamlar şu şekildedir. İsmin E hali kime, neye, nereye? İsmin D hali kimde, nerede bulunma anlamı, yer anlamı katıyor. İsmin den hali kimden, neden, nereden? Şimdi biz bu ifadeleri aslında şu şekilde de özetleyebiliyoruz. Kim, ne, nereye? Sen bu ifadelerin üstüne E, D ve den eklerini getirdiğinde, hatta nere ifadesi olacak affedersiniz, getirdiğinde bu soruların hepsi dolaylı tümleci bulur. Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden. Bu sorular dolaylı tümlecin sorusudur arkadaşlar. Özge kitaplarını gelirken otobüste unuttu. Şimdi burada unuttu ifadesi olacak. Unuttu yüklem. Unutan kim? Özge unuttu. Özne. Özge neyi unuttu? Kitaplarını unuttu. Burası benim belirtili nesnem. Peki Öz, Özge kitaplarını nerede unuttu? Otobüste. İşte burası dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı. Ve T halekim var mı? Bulunma halekim vardır arkadaşlar. Dikkat. Mesela biten bir yaz sonrasında kalbim Ege'de kalmıştı. Kalmıştı yüklem. Kalan ne? Kalbim benim özne. Nerede kalmıştı? Ege'de. Burası dolaylı tümleç. Bu olayların tüm sorumluluğu Ahmet'te olacak. Olacak yüklem. Şimdi olacak olan ne dediğim zaman bu olayların tüm sorumluluğu benim öznem olacak. Peki bu olayların tüm sorumluluğu kimde olacak? Ahmet'te olacak da benim dolaylı tümlecim ya da yer tamlayıcısı olacaktır. Çağlar'ın beklediği haber Ankara'dan gelmişti. Gelmişti yüklem. Gelen ne? Çağlar'ın beklediği haber özne. Nereden gelmişti? Bak bu sefer soru değişti. Nereden gelmişti? Ankara'dan dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı. Dikkat edelim bunlara lütfen. Bu çocuktan kesinlikle zarar görmezsiniz diyor. Şimdi burada kimden zarar görmem, görmezmişim ben? Bu çocuktan. Yine dolaylı tümleç. Ya da uzun süre sessiz kalan Bilal'den bir haykırış duyulmuştu. Kimden bir haykırış duyulmuş? Uzun süre sessiz kalan Bilal'den bir haykırış duyulmuş. Burası da benim neyim olacak? Dolaylı tümlecim olacak. Şimdi geldim zarf tümlecine ya da zarf tamlayıcısına. Cümlenin anlamını hatta şöyle Z T olarak da göstereyim. Cümlenin anlamını durum, yön, zaman, sebep ve miktar olarak tamamlayan cümledeki sözcük ya da sözcük gruplarına zarf tümleci denecek. Cümlede bulunan zarf tümleçlerini şu sorularla bulabiliriz. Nasıl, nasıl, nere, ne kadar, niye, neden, niçin, ne zaman.
Bu ifadelerin cevapları bize neyi verecek? Zarf tümlecini verecek yükleme sorduğumuz zaman. Canım sıkkın olduğu günler sahile giderim demiş. Canım sıkkın olduğu günler sahile giderim. Şimdi giderim benim yüklemim. Giden kim? Giden kim? Ben giderim. Gizli öznem. Baktığımda ben nereye giderim? Sahile giderim. Dolaylı tümlecim. Peki ben sahile ne zaman giderim? Canımın sıkkın olduğu günler giderim. Burası da benim zarf tümlecim. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Zarf tümleci varsa ifadenizde zarf vardır arkadaşlar. Bugün hava güzel olduğu için eve yürüyerek geldim. Şimdi geldim benim fiilim. Nasıl geldim dersem yürüyerek ifadesi benim neyim olacak? Ee, şurası, şu ifadem benim neyim olacak değerli arkadaşlarım? Zarf tümlecim olacak. Sınıfta kalmamak için çok ders çalıştım. Baktığımda ne kadar çalıştım ifadesi çok olarak karşıma zarf tümleci olarak geliyor arkadaşlar. Ders çalışmak ifadesiyle beraber. Yani ders çalışmak benim yüklemim. Ne kadar ders çalıştım? Çok ders çalıştım. Şimdi bunca yolu seni özlediğinden geldi. Geldi benim yüklemim. Neden geldi? Seni özlediğinden geldi. Burası da benim neyim olacak? Yine zarf tümlecim olacak. Şimdi dikkat ediyorsanız arkadaşlar nereye sorusu hem dolaylı tümleç hem de zarf tümleci için kullanmış gibi olduk. Bundan dolayı e, zarf tümlecinde nereye sorusundan ziyade nere sorusunu sormak daha uygun olacaktır. Yani bizim aşağı, yukarı, beri, öte, ileri, geri, içeri, dışarı bunlar yer yön zarfları ve bu şekilde gelirse karşımıza zarf tümleci olur. Ama bu ifadeler eğer ki e, d, den haleklerinden birini alırsa bu ifadeler dolaylı tümleç olur. Mesela aşağıya, yukarıya, beriye, öteye, ileriye, geriye, içeriye, dışarıya ya da aşağıdan, yukarıdan, beriden, öteden, ileriden, geriden, içeriden, dışarıdan gibi bir ifadeyle karşıma gelirse dolaylı tümleç olacaktır. Şimdi bir şey diyemeyince sinirden dışarı çıktı. Çıktı benim yüklemim. Nereye, nereye çıktı? Şunu bir ifadeyi düzeltelim bence arkadaşlar. Çünkü nereye ifadesiyle e, dolaylı tümleçteki nereye sorusunu birbirinden ayıralım. Kafalar karışmasın. Dışarı çıktı. Burası benim zarf tümlecim olacak. Çünkü zarfımdır aynı zamanda, yer yön zarfımdır. Hani hatırlarsanız zarflar işlerken yer yön zarfları e, ek alamaz, e, yalın halde bulunması gerekir demiştik. Burada da aynı kural geçer, geçerli zarf tümleci için. Eğer ki bu zarf tümleciniz aşağı yukarı, beri, öte, ileri geri, içeri dışarı gibi ise. Hemen bakalım. Bir şey diyemeyince sinirden dışarıya çıktı. Çıktı benim yüklemim. Nereye çıktı? Dışarıya cevabını alabiliyorum. Ama burada bir tane benim neyim var? Yönelme halekim. Bundan dolayı dolaylı tümleçtir. Annemler gelmeden yukarıyı temizledik. Temizledik benim yüklemim. Nereyi temizledik? Neyi temizledik? Affedersiniz, yukarıyı. Bu defa da baktığınız zaman belirtili nesne oldu. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar. Hemen edat tümleci muhabbetine geldim.
Şimdi edat tümleçleri arkadaşlar bazı kaynaklarda e, kabul ediliyor. Bazı kaynaklarda zarf tümleci olarak kabul ediliyor. Bazı kaynaklarda direkt edat tümleci olarak kabul ediliyor. O yüzden seri şekilde buraya geçiyorum. Cümle içinde bir yargıyı bildiren yüklemin ne ile, kimin ile, hangi amaçla yapıldığını gösteren sözcükleri ya da sözcük gruplarına edat tümleci denir. Edat tümleçlerini cümle içinde tespit edebilmek için yükleme ne ile, kimin ile, kimin için, ne için sorularını yöneltmek gerekir. Yani aslında ile edatım ve için edatımla kuruluyor da diyebiliriz. Şurada açıklamasını yaptım zaten. Edat tümlecinin varlığı biraz tartışmalı bir konu. Bu nedenle merkezi sınavlarda edat tümleci ile ilgili herhangi bir soru arkadaşlar net olarak böyle e, çok sıkıntılı bir soruyla karşılaşmadık. Zaten e, en son iki bin on altıda falan galiba edat tümleci ile alakalı soru geldi yanılmıyorsam. Eğer sınavlarda edat tümleci ile alakalı bir seçenek yoksa arkadaşlar tespit ettiğiniz ögenin zarf tümleci olarak kabul edilmiş olacağını sakın unutmayın. Sakın bunu unutmayın. O tüm makalelerini kurşun kalemle yazardı. Yazar da benim fiilim. Biz burada, biz burada neyle yazardı dersem kurşun kalemle ifadesi benim edat tümlecim olacak. Fakat ondan önce bir hata yaptım, onu söyleyeceğim. Yazardı benim yüklemim. Yazan kim? O yazardı benim öznem. Neyle yazardı? Kurşun kalemle benim edat tümlecim olacaktı. Neyi yazardı? Tüm makalelerinde belirtili nesnem olarak karşıma gelecek. Güzelleşmek için her gün maske yapıyordu. Yapıyordu benim fiilim. Kim yapıyordu? Yapan kim? O yapıyordu. Benim gizli öznem. Ne için yapıyordu? Ne için yapıyordu? Güzelleşmek için yapıyordu. Ne zaman yapıyordu? Ee, her gün yapıyordu şeklinde ve maske yapmak ifadesi arkadaşlar sonradan fark ettim. Yüklem bitişik alınacak. Ee, onu unuttum, maske yapmak çünkü birleşik eylem olacaktır. Bu da bilgimiz e, dahilinde olsun. Hemen devam ediyorum. Sen yarışmaya Yeliz'le katılacaksın. Kiminle katılacaksın? Yeliz'le katılacaksın. Şimdi katılacaksın benim yüklemim. Katılan kim? Sen, özne. Kiminle? Yeliz'le ve yarışmaya da benim dolaylı tümlecim olacak. Onun için tekrar geleceğini söylüyordu. Kimin için söylüyordu? Onun için söylüyordu. Kim söylüyordu? O söylüyordu. Baştan tekrardan bulalım. Yüklem söylüyordu. Söyleyen kim? O söylüyordu. Kimin için söylüyordu? Onun için söylüyordu. Neyi söylüyordu? Tekrar geleceğini de belirtili nesnem ve onun için ifadesi de benim edat tümlecim olacaktır. Yeliz'le ifadesi de edat tümlecim olarak karşıma gelecek. Şimdi ara söz ve ara cümle muhabbetim var. Herhangi bir ögenin açıklayıcısı ya da ona katkı sunmak için cümleye dahil olan temel ya da yardımcı cümle olarak kabul görmeyen sözcüklere veya sözcük gruplarına ara söz, cümlelere ise ara cümle deniyor. Ara cümle ya da ara sözler bir cümlenin içinde gösterilirken iki virgül, iki kısa çizgi veya parantezden yararlanır. Yani yay ayraçtan e, yararlanılır. Baktığımda şu arabayı mavi olanı, şu araba ifadesinin açıklama durumunda aslında değil mi? Şu arabayı mavi olanı önce yıkayabilir misiniz? Burada mavi olanı ifadem benim ara sözüm.
Tunceli'ye, doğduğu kente bu akşam geliyordu. Doğduğu kente Tunceli'ye bu akşam geliyormuş. Yine aynı şekilde Tunceli'nin açıklama durumunda. Ve iki virgül arası veyahut da iki kısa çizgi arası gösterebiliyorum ben bunu. Çisem Hoca, kendisini çok seviyoruz. Bu senede dersimize geliyor. Burada e, Çisem Hoca ile alakalı bir ifade söylüyor. Çisem Hoca'yı çok sevdiğini söylüyor. Baktığımda mesela ben bu ara cümle veya ara sözleri okumazsam anlamda bir sıkıntı meydana gelir mi? Çisem Hoca bu senede dersimize geliyor. Yok, hala daha anlamlı bir cümle. Yani ara söz veya ara cümleyi cümleden çıkarttığımız zaman anlamda bozulma olmaz arkadaşlar. Gol atmayı en iyi yaptığı şey özlemişti. Gol atmayı özlemişti. Yine aynı şekilde anlamda herhangi bir sıkıntı meydana gelmiyor değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim. Cümlenin ögeleriyle alakalı sizlere aktarmak istediğim noktalar bunlardı arkadaşlar. Cümle ögeleriyle alakalı bol bol soru çözmemiz gerekiyor. Ben e, gereken sizlere takviye yapacağım inşallah. Bu notlara da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Ee, sorularınız olursa yine yorumlarda tartışırız arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Desteklerinizi esirgemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.